Merhabalar Mehmet Bey.
Merhabalar, merhaba. Sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Siz?
Çok teşekkür ediyoruz. Bizi röportajımızı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bize gurur verici oldu.
Rica ederim. Rica ederim. Sağ olun.
Hemen sizden bahsetmek istiyorum. Seyircilerimiz de bilgilensin istiyorum. Çünkü birçok sektörde varsınız ve e, bu başarılarla hep devam eden bir süreç oldu. Nasıl ulaştınız? Nasıl varsınız? Nasıl oldu?
Evet, biz e, bir aile şirketiyiz. Aşağı yukarı bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri e, emlak ve inşaat sektörünün içerisindeyiz. Emlak işiyle başladık. Sonra inşaat sektörü, yurt içinde inşaatlar, sonra yurt dışı inşaatlarımız Azerbaycan, Kazakistan, Rusya, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve e, yurt içinde de bugüne kadar iki bin beş yüze yakın konut, e, yedi sekiz tane iş merkezi e, ve e, onun dışında da e, Gebze'de organize sanayi, lojistik depolar yapıyoruz.
Mehmet Bey, inşaat sektörü sanıyorum ki üç veya beş yıldır hızlı bir ilerleme oldu. Nasıl oldu? Sizin gibi belli firmalar zaten var ve olmaları çok iyi çünkü öncüler, örnekler, e, sizin yolunuzda gitmek isteyen e, diğer kişilere örneksiniz. Ama sanıyorum bir anda e, herkes inşaat sektörüne girdi ve şimdi bir duraklama yaşanıyor. Doğru mu düşünüyorum bilmiyorum.
E, evet, yani e, tekstilci de inşaat yapıyor, kuyumcu da inşaat yapıyor. E, şimdi artık branşlaşma başladı. Adam birisi organize sanayiler yapıyor, başka hiçbir işe bakmıyor. Birisi villa yapıyor, başka bir iş yapmıyor. Birisi rezidans yapıyor, başka bir iş yapmıyor. Yani bu rekabetten korkmamak lazım. Herkes kısmetini yiyor.
Biz ev almıyoruz. Biz kendimize bir hayat alıyoruz gerçekten.
Doğru, doğru,
Çünkü sağlıklı yaşıyoruz, nefes alabiliyoruz. Yani bir süre sonra biz orada hasta çıkmıyoruz, yorgun uyanmıyoruz.
doğru. Doğru.
Bu neden herkeste yok?
Söyleyeyim, mesela şu anda e, biraz önce ambulans sesinin dışında buraya hiçbir ses gelmiyor. Şimdi camı açayım, birazcık, azıcık e, kıyık yapayım. Biraz şu kadar aralıklı açayım, sesi ne kadar içeride olduğunu göreceksin. Biz burada bu binada, bu binayı yaparken ses danışmanımız vardı. Sesi nasıl kesebiliriz? Sesi kesmek için camlarda ne kullanmalıyız? Kapılarda hangi sistemi kullanmalıyız? Ne bileyim işte çerçevelerin kenarlarını hangi fitillerle koymalıyız ki sesi kessin? Buna kadar dikkat etmişiz. Koridorda Bir kadın ayakkabısıyla, topuklu ayakkabıyla yürürken komşusunu rahatsız etmemesi için biz şeyin altına sesi emen ve duvarların içine sesi emen izole, izolatör şeyler koyduk. Malzemeler koyduk.
Mehmet Bey, ev alırken nelere dikkat etmeliyiz? Yani biz o evin sağlam olduğunu ya da sağlıklı olduğunu nasıl anlayabiliriz?
Ev alırken de herkesin ilk önce bodrum katına inmesi lazım. Kalite bodrum katta belli olur. Ve sağlamlık da aslında anlayan için bodrum katta belli olur. Bir de kullanılan malzemelerin listesini alması lazım. Yani artık zaten toplum bilinçli, e, hukuki yön, yönden bilinçli, işte teknik bir, bir takım konularda bilinçli, kullanım bakımından bilinçli ama kullanılan malzemeler konusunda bilinçli değil. E, kullanılan malzemelerin de neler olduğunu sorgulamaları lazım. Biz hızlı inşaat yapıyoruz ama hızlı yaparken de kaliteli yapıyoruz. Asla e, kaliteden ve e, sağlamlıktan ödün vermiyoruz. Çünkü ülkemiz deprem ülkesi, e, deprem kuşağındayız. E, kaliteli olmamasına çözüm var ama sağlam olmamasına çözüm yok. Aldığımız evi kendimize mezar yapmamalıyız. Ben doksan dokuz depreminde e, milletvekiliydim. O zaman da inşaat yapıyordum. O zaman rahmetli Savaşay'a verdiğim bir demeçte şunu söylemiştim. İnsanları deprem öldürmüyor. Binalar, çürük yapılan binalar öldürüyor. Asla sağlamlıktan taviz verilemez. Asla.
Bu arada Etiler Nispeti'deki binanızın dış görünüşü çok hoşuma gitti. Bir ikincisi yok. Yani ben ona benzer bir e, şey dekorasyon görmedim.
Evet. Evet, yani
Nereden esinlenildi, nasıl oldu?
Beşiktaş'a bir eser kazandırmak istedik. Bu binada ışıklandırma gözü rahatsız etmez. Çok soft, işi bilenle yaparsanız doğru iş yapmış oluyorsunuz. Yani dolayısıyla bu binada yapılan her iş e, ilmi esaslara bağlı, işi bilenlerle yapılmıştır.
Binamızda işletmelerimiz var, değil mi? Öyle biliyorum. Zaten otoparkımız var.
Otoparkımız var, vale hizmetimiz var. Otoparkımızda inanılmaz bir havalandırma sistemimiz var, jetvanlarımız var. Aşağıya girin, bir tane egzoz dumanı hissedemezsiniz. Bizim binada şebeke suyu geliyor ham depoya. Ham depoda elli tonluk bir su depomuz var. Oradan arıtmaya gidiyor. Özel bir arıtma sistemi kurdurduk. Arıtmadan temiz su deposuna gidiyor. Oradan binaya veriyoruz. Şu anda bizim musluklarımızdan akan su arıtılmış içilebilir su. Dışarıdan damacana su almaya ihtiyaç yoktur. Şimdi bu benim oturduğum evimde yok. Ben buraya kurdum ama burada kullandığım malzemelerin birçoğu kendi evimde yok.
Ama buraya o kadar önem verdim, özen gösterdim. Yani bunu söylerken de böyle heyecanlanıyorum, mutlu oluyorum ve hakikaten gurur da duyuyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sohbet oldu.
Sağ olun.
Çok sağ olun.